Hiç öylesine söyledi.
Selin, sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Yok. Ben sadece buna tesadüf demek istemiyorum.
Neden?
Kartal, sen ve ben Fransa'da. Babalarımızın iyi arkadaş olduğunu biliyor muyduk?
Hayır.
İşte o zaman buna tesadüf diyemeyiz. O kader. Seni ve beni Aziz'in çatısı altında buluşturan şey geçmişimiz, alın yazımız. Ben böyle düşünüyorum.
Selin, neyin peşindesin?
Kartal, sen bunu bir türlü anlamıyorsun.
Benimle oyun oynama Selin. Aziz'le ilgili bir şey var. Geçmişle ilgili bir şey var. Söyleyecek misin bana?
Hatayı başkasında değil kendinde ara.
Selin! E neredesin sen? Her yerde seni aradım.
Buradayım işte.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Gerçekten mi? Hadi gidelim o zaman.
Hadi gel. Gir koluma.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kartal Bey'e iyi geceler demeyecek miyiz?
İyi geceler Kartal.
İyi geceler.
Cengiz, arabayı hazırla hemen.
Hemen abi.
Kafayı yiyeceğim ya. Toplamış ev herkesi, ben evleneceğim diyor. Lafa bak.
Demiştim sana, babanın şu an Selin dışında hiçbir şey gözü görmüyor.
Ne olur peki en kötü sence? Hı?
Yani Selin imzayı attığı anda servetin yarısına ortak olur. Ben demiyorum, yasalar diyor.
Böyle bir şey kabul edilemez.
Neden konuşmayı denemedin babanla?
Ters teper. Seninle ilgili kendisiyle konuşulmuyor ki. Bir de konuşan bensem.
Ay ne yapıyor bu Aziz Alkan Allah aşkına, çocuk mu? Selin in mi cin mi bilmeden nasıl kalkışır böyle bir işe?
Git kendisine sor. Zerrin bir şey yapmamız lazım. Bizim bu işe engel olmamız lazım.
Yani nasıl yapacağımızı söyleyeyim. Tek bir yol var.
Neymiş söyle.
Kapı gibi bir evlilik sözleşmesi hazırlayacağım.
Neden holding'e geldik?
E, sürpriz burada.
Burada.
Hı hı. Yukarıda, gel. Buradan sonrasını gözlerini kapalı gideceksin.
<laughs> Çok heyecanlı.
Kapa. Gir koluma. Şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz.
Şimdi bir kapıdan giriyoruz.
Gözlerimi açayım mı?
Hayır hayır, daha değil, daha değil, daha değil. Gözlerini açabilirsin.
İnanmıyorum. Aynı Fransa'daki atölye.
Burası senin için yapıldı Selin. Madem burada kaldın, madem fedakarlık gösterdin, işte bu da ödülü.
İnanmıyorum. Her şeyi düşünmüşsün. En değerli esansla bile getirtmişsin. Nerede bulabildin bunları?
Elimden geleni yaptım.
Şu anda zor tutuyorum kendimi. Hemen oturup bir koku yapmak istiyorum. Çok özlemişim.
Seni böyle mutlu görmek bir ömre bedel.
Bu sözleşme işe yarayacak mı sence?
Elbette. Öyle maddeler koyacağım ki zırnık bile koklayamayacak hatun kişi.
E peki nasıl imzalatacağız? Babam bunu öğrenirse beni keser atar.
Şöyle yaparsın. Çekersin bir köşeye. Ya bunu imzalarsın dersin ya da nikahı unutursun.
İmzalamazsa niyeti ortaya çıkar.
Daha ne? Servet avcısı olduğu tescillenir.
E bir sorun kalmadı ki, bütün sorunlar çözüldü.
Yani.
Ölürüm ben sana be.
Ha, ben de.
Hı? Gel bunu kutlayalım.
Kutlayalım mı?
Hı.
Aziz beni çok mutlu ettin.
Bugün seni öyle ağlarken gördüm ya, yıkıldım. Ağlama sen. Bu güzel gözlerin hep gülsün.
İnşallah sen de şu an olduğum kadar mutlu olursun. İnşallah. Sağ ol.
Bu senin elinde Selin.
Nasıl?
Senin vereceğin cevaba bağlı her şey.
Nasıl bir cevap anlamadım.
Evlen benimle.
Özür dilerim.
Ne için?
Bugün için.
Ne oldu bugün Kartal?
Esra.
Söylesene ne oldu bugün?
Esra zorlama ne olur.
Ben söyleyeyim. Ben bugün bir hayal kurdum Kartal. Dedim ki ben bu adama aşığım. Ömrümü vermek için kapısında dikildiğim ama bir türlü o kapıdan içeri giremediğim adama aşığım. Ben bu adama ne versem az geliyor biliyor musun? Ne versem.
Esra.
Canımı versem. Kalbimi söksem, avuçlarına koysam. Aklımı, gözümü, kulağımı, her şeyimi, her şeyimi versem az geliyor. Sonra dedim ki ne az gelmez. Ben o hastaneye bu hayalle gittim Kartal. Ama sen bu hayali istemedin. Sen o çocuğu istemedin.
Olmazdı çünkü.
Niye? Niye? Var mı bir cevabı? Hı? Gidecek misin yoksa yine?
Cevabını bekliyorum. Farkındayım, biraz erken oldu.
Evet, erken oldu.
Ama benim kaybedecek vaktim yok biliyorsun. En son lafı en başta söylemek durumundayım.
Anladım. Aziz benim bir annem var biliyorsun, değil mi? Bunu bilmesi lazım. Pat diye <laughs> evleniyorum dersem.
Annen yarın sabah İstanbul'da olacak.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta memleketten Sadık'ın karısı ve kızı da geliyor.
<laughs> Sürprizlerle dolusun.
Tamam, şöyle yapalım mı? Annem bir gelsin, Emineler de gelsin. Konuşup son kararı verelim. Olur mu?
Boynum kıldan ince. Sen ne dersen o.